Herkese merhabalar. Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Devlet üniversitelerinin sözleşmeli 4B sözleşmeli personel alım ilanlarıyla devam ediyoruz. Siz de kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açın. Aboneyseniz de zaten hemen açın. Evet, birkaç ilan var yine. İlkinden başlıyorum. KPSS 60 puanla kamu personel alım.com haberini yapmış. Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin ilanı. Aşçı işçi kamu personel alımları. Bugün sesim böyle artık idare edeceksiniz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen resmi gazeteye bakacağım. Haberin sonuna da geldiğinizde yine başvuru kılavuzunu görebiliyorsunuz. Evet, resmi gazeteyi açtığımda biraz büyütelim. 4B kapsamında sözleşmeli personel alımları 2024 KPSS puan türleri baz alınıyor arkadaşlar. Destek personeli 10 personel kadın personel alımı, lise denge okul mezunu, 1000 iş yeri, büro, yemekhane hizmetlerinde, açık kapalı alanlarda her türlü temizlik, basit bakım, onarım, taşıma, içecek hazırlama, bulaşık yıkama, servis gibi ve tarımsal faaliyetlerde çalıştırılacak. Yine destek personeli var, 7 erkek personel, yine orta öğretim mezunu. Yapılan işler aynı. En az 60 KPSS puan isteniyor. Aşçı alımı var. Ön lisans mezunu en az 70 KPSS isteniyor. Aşçılık hazır yemek ve aşçılık yemek pişirme teknikleri, gastronomi ve mutfak sanatları ön lisans mezunu olması gerekiyor. 2 yıl deneyim isteniyor. Ön lisans mezunu 3 büro personeli alınıyor. Herhangi bir ön lisans mezuniyeti yeterli. 2 yıl mesleki tecrübe isteniyor. Diyetisyen alımı büro personeli için 70 KPSS, aşçı için de 70 KPSS isteniyor bu arada. Diyetisyen alımı en az 75 KPSS puanıyla beslenme ve diyetetik lisans mezunu olunacak. Psikolog alımı en az 75 KPSS ile psikoloji lisans mezunu olması gerekiyor. Devlet memuru kanunu şartlarına uyulması gerekiyor. Başvurular E-Devlet kapısından Eskişehir Teknik Üniversitesi Kariyer Kapısı işe alım ya da işe alım kariyer kapısı Cip.gov.tr'den yapılacak. Son başvuru günü 20 Ocak 17.30'a kadar arkadaşlar. 20 Ocak 17.30'da başvurular kapanıyor. Kariyer kapısında aktif olduğu için ilan. Bütün gerekli belgeleri ve ilanın tüm detaylarını görebilirsiniz. Diğerine geçiyorum. Diğer haberimiz yine kamu personel alım.com'dan şehir hastanesi personel alımı olarak haber yapılmış. 36 kişi alınacağı belirtilmiş arkadaşlar. Hemşire, sağlık teknikeri, diğer sağlık personeli, kaloriferci teknisyen, temizlik alımları var. Haberin sonuna bakıyoruz. Yine başvuru kılavuzu var. Resmi gazeteyi açıyorum.
Pamukkale Üniversitesi'nin sözleşmeli personel alımı 4B kapsamında hemşire alımı 20 kişi sağlık yüksekokulları veya sağlık bilim fakültelerinin veya hemşirelik fakültesinin hemşirelik bölümü lisans mezunu olunacak. 2024 KPSS puanları baz alınıyor. En az 65 puan isteniyor. Sağlık teknikeri 2 kişi diyaliz ön lisans mezunu yine 65 puan. 4 kişi radyoloji ve tıbbi görüntüleme ön lisans mezunu 65 puan. 2 kişi ağız ve diş sağlığı ön lisans mezunu 65 puan. Diğer sağlık personelinde perfüzyon lisans mezunu 1 kişi alınıyor yine 65 puanla. Tekniker makine programı ön lisans mezunu en az 1 yıl deneyim isteniyor ve 65 puan. Teknisyende orta öğretimin tarım alanının tarım veya tarla bitkileri dalından mezun olması gerekiyor. En az 60 puan isteniyor. Destek personelinde bir erkek personel herhangi bir orta öğretim mezunu 31 yaşından gün almamış hijyen belgesine sahip en az 60 puan. Destek personeli yine bir erkek personel herhangi bir orta öğretim mezunu 31 yaşından gün almamış hijyen personeline sahip kalorifer ateşleyicisi doğalgaz belgesi isteniyor ve 60 puan. Destek personeli kadın 2 kişi herhangi bir orta öğretim mezunu 31 yaşından gün almış ve hijyen belgesine sahip KPSS 60 puan isteniyor yine. Hemen başvurulara bakalım. Belgeler de burada yazılıyor. Başvurular arkadaşlar. Kınıklı yerleşkesinde yer alan Rektörlük Personel Daire Başkanlığı'na şahsen yapılacak olup postayla yapılan başvurular kabul edilmeyecekmiş. Son başvuru tarihi de 22 Ocak mesai bitimi olarak belirtilmiş arkadaşlar. Bu haberin linkini açıklamalara koyacağım. Buradan bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Diğer habere geçiyorum. Bu arada bir de bununla ilgili şimdi atlamayayım onu, Pamukkale Üniversitesi'nin ilanına dair bir düzeltme ilanı yayınladılar. Resmi gazetede yayınlandı. Hemen buradan bakabilirsiniz istenecek belgelerle ilgili. Bunun ekran görüntüsünü alırsanız zaten üniversitede de görebilirsiniz. Diğer ilana geçiyorum. Evet, diğeri gene kamu personeli alım komun İstanbul Üniversitesi'nin sözleşmeli personel alım ilanı 4B kapsamında musiki, paleograf ve icracısı alımı yapılıyormuş. Arkadaşlar haberde ayrıntılara yer verilmiş. Sonunda yine başvuru kılavuzu da var. Hemen detaylardan bakalım. Başvuru kılavuzunu açıyorum. Evet, 4B kapsamında musiki, paleograf ve icracısı 5 kişi alınıyor.
Yükseköğretim kurumlarının en az lisans düzeyinde eğitim veren müzik, edebiyat ve tarih bölümlerinden mezun olmak gerekiyor. Osmanlı Türk musikisi alanında koreografik uzmanlığın yanı sıra eski yazı ve notasyonla yazılmış müzik eserlerini ses veya sazla uygulama formasyonu tecrübesi gerekiyor. Tercihen matbu veya yazma müzik kaynakları üzerinde arşiv çalışması yapılan bir proje kapsamında çalışmış, çalışıyor olmak da gerekiyor. Matbu veya yazma müzik kaynakları üzerinde ses veya saz icracısı olarak eserlerin seslendirilmesi, kaydedilmesi için gereken donanıma da sahip olması aranan şartlar arasında yer alıyor. Başvurular ne zaman yapılacakmış? E-Devlet Kapısı üzerinden İstanbul Üniversitesi Kariyer Kapısı, Kamu İş Alım Hizmeti veya Kariyer Kapısı platformundan, yani İş Alım Kariyer Kapısı Gov.tr'den yapılacak. Resmi gazetede yayınlandıktan 15 gün sonra. Şimdi ben size bunun hemen son başvuru tarihini bulup söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, 7 Ocak'tan başlamış, 21 Ocak'ta son eriyor. Son başvuru tarihi 21 Ocak. Arkadaşlar güncel haberlere devam ediyoruz. Sizden rica ediyorum videoları beğenelim. Sonuna kadar izleyelim. Ondan sonra da paylaşalım. Yorumlarınızı elimden geldiğince bilgim yettiği kadarıyla cevap vermeye çalışıyorum. Takipte kalın, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.